Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bu bataryamızı Kırşehir'den bir abimiz bize getirdi. Pilleri değişmesi gerekiyormuş. Pillerini değiştirdik. Kendisine şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bosch marka arkadaşlar. 18 volt 2.5 mAh. Biz bunu 2.9 amper olarak yeniledik. Bosch gerçekten güzel bir ürün yapmış. Neden derseniz bu bataryayı hem Bosch'un matkaplarında hem de süpürgelerinde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan çıkart, ona tak, ondan çıkart, ona tak. Yani ikisi de varsa sizin elinizde uyan, aynı bataryaya sahip olan ikisini de değerlendirebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi içinden çıkan bu piller bunlar arkadaşlar. Hep bu tür pil çıktı içinden. Piller ölmüştü, voltajlar iyice gitmişti. Yeniledik, gerçekten güzel oldu şimdi. Hem amper de yükseldi. Müşterimiz bunu rahatlıkla kullanabilir. Evet, görmüş olduğunuz gibi sade bir batarya. Gerçekten en güzel bataryalardan biri diyebilirim. Çünkü diğer, şöyle söyleyeyim, Makita olsun, Dewalt olsun ve AEG olsun, onların bataryaları biraz daha karışık, zor. Bazen BMS'lerinde sorun çıkabiliyor. Genelde bu Makita ve Dyson süpürgelerinde mevcut böyle bir kart hatası. Adamlar o şekilde üretimini yapmış. Ha, demiş ki benim bataryam satılsın. Değiştirmesinler, pillerini değiştirmesinler diye bir ürün çıkartmışlar. Kendilerince haklılar tabii ki. Siz onun aklınızda olsun. Dyson şarjlı süpürge alırken bataryasının normal diğer süpürgelere göre daha pahalı olacağını aklınızda bulundurarak alın. Yine aynı zamanda Makita'lar da öyle arkadaşlar. 18 voltlar genelde öyle. Ortasında sarı soket var. Hemen girişte üstte. Sarı soketli olan bataryaların hepsinin kartı da pili de değişmesi lazım. Ama işte bu tür bataryaların sadece pil değişikliği yeterli oluyor. Dolayısıyla bu da tabii ki masrafı azaltıyor arkadaşlar. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sizlerin de varsa gönderebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.